Güzel güzel taraftar sesi var.
Haritasındayız ve savunmada B B L Pacific.
Güzel bir hareket olunca ses duyuyoruz yani böyle ooo diye.
U P Sports hücumda ilk yarıda
Aa, kıslar.
bir agresif oyun.
Lan.
Savunma açılıyor. İkili ortadan yanıt var. O da iki ikili birden aldı ama Larok'tan gelen takas canı Aslan attı ama headshot'ı atamadı.
Trade'ler var. Ses şu an full'de. Ay, headshot gitmedi.
Neki karşılığı verdi ve U P Sports şu anda çok daha güçlü.
N T. üç ve iki.
İyi başlamış oldu. Şimdi comeback.
Taraftar sesi çok kısık ya şu an.
Onun üzerine gelecekler. Yakında bir isim var. Site arkasına geçen bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Comeback bu arada ona headshot attı sanıyorum ama wallbang'de gitti galiba.
Oo, headshot attı aslında ama. Rose bir ve üç.
Ve Peasy hemen müdahale etti ve Rose adına çok zor bir clutch anı.
Evet, kolay olmayan bir clutch olacak. Backside'de Echo var. Şu an Neki plant almaya başladı. Takım arkadaşları onu koruyor. Rose'un bir tane keşif var. Yakın mesafede yeri belli oldu ve üç oyuncu birden pikleyince Echo'dan gelen bir headshot.
N T, N T. bir sıfır.
Nereye oyun kuracağını
Artı bezelli o. Yalnız burada iki kişi var.
Oo.
Dikkatli olmamız lazım.
gösterirken B B L
İkisi de
Oo.
Pacific'ten bir agresif hamle,
sağa geçmiş.
Larok.
Oo, <laughs>
mükemmel kill Larok'tan ama orada bir oyuncu daha karşılarına çıkabilir.
İlkini yakaladı.
Spike B uzunda.
Hemen B M. Yalnız burayı beklemiyoruz.
Ortadaki düello çok çok önemli.
Burayı beklemiyoruz. İki kill birden çıkardılar.
Comeback kill alamadı Neki. Rose'u düşürmeyi başarıyor ve şimdi B uzundaki Spike'ı görüyoruz.
B'de iki olduğumuzu biliyor olmaları lazım. A'yı çevirebilirler. Hatta öyle yapıyorlar.
Hareketli çünkü.
Şimdi A tarafında bir çapa savunma var. Kraven kamerasıyla bakıyordu ama R G F yine geldi.
Şimdi Kraven'in ayıklayıp kaçması lazım.
Onun arkasında Kraven bir tane vurdu, geri kaçtı.
Ayıkladı kaçtı. Yapması gerekeni yaptı. Yapması gerekeni yaptı.
Önde kalmaya devam etti.
Hala önde kalıyor Kraven. Çok iyi side savunması.
Kraven'den bir headshot daha var. Yer değiştiriyor.
Kraven çok temiz.
Kraven vurmaya devam ediyor ve e, gibi görünüyor.
Kraven çok temiz. Çok güzel operatör yerleştirdik.
Comeback önde yalnız ki e, hemen peek gelecek rakibinden sonra T P'le çıkmak isteyecektir.
G'ye çıkacaklar önemli. T P'si var tabii ki.
Comeback mermiyi kaçırmadı ve T P'siyle beraber çok rahat backside'e kaçtı ama Top maçtaki ilk trade'ini alıyor ve çok kritik bir yerde alıyor.
Çok güzel. Spike da gördük bu arada. Oo, yalnız aman. Aman yalnız Lurk'te de operatör var.
Eko bu arada short'tan sarkmaya çalışacak ve kaçırdı mermisini.
Aa, bitirdi bitirdi.
Ama rakibinin yerini söyledi ama ikinciyi kaçırmadı.
Nice. Abi ama bekliyor.
Bu arada Rose çıktı site içerisinde.
Helal.
Rose gelen iki tane kill'le beraber.
Helal, güzel side savunması. Sonuncuyu biliyoruz.
Son kalan Eko ve otuz saniye kaldı.
İnanılmaz ya.
Göstere göstere geldi.
Rose'u düşürmüş olsa Eko böyle bir destek gelmeyecekti. Kraven'in de arka vurdu gerçekten ama yeterli mi bundan emin değilim. yirmi sekiz saniye Eko peek'e doğru gidiyor. Rakibini vuramadı. İlk bire bire kadar getirdikten sonra Eko dönecek burada.
Aman. Aman.
Hala Laro vurabilir. Birebir de iyi bir şans var. Düelloyu girecek. Kaydı geldi Laro ultiyle birlikte ve onu durduramadı.
Larok ultiyle beraber güzel güzel tercih.
Mükemmel bir clutch anı. Ve şimdi beşe beşte Audaz'ın ve Neki'nin ultileri var.
Şimdi Astra ve Sova ultiyle klasik bir B gelecek zannediyorum. Astra ulti üzerine hemen Spike kurup Longa Sova ulti şey yapmak yalnız çok güzel.
Bunlar çok kritik derken Eko'yu vurdu comeback. Bu düello
Lan.
Oo, tekten ulti.
gerçekten önemliydi. Ultiyi açabilecek mi?
Aman.
Comeback açtı.
Girerken ölebilirdi.
Ve bilgi verecek. Sop'tan iyi bir kill ama Rose'un ve Light'ın hemen yanıtları var.
Bravo beyler. Çok iyi savunuyoruz ya.
Şu an o da smoke arkasında arkadaşıyla birlikte ve artık bu site'e tekrar gelebilmek gerçekten aşırı güç duruyor.
Özellikle entry'lerde bayağı iyi başladık. Net bir şekilde duvar oluyoruz.
B B L Pacific mola sonrasında yine bu seriyi ilerletecek gibi. elli beş saniye, tabii hiçbir şey imkansız değil ama özellikle comeback'te de bir operatör varken bu açıları geçmek bir hayli zor.
X tabii ki.
Kraven'den gelen ulti ile beraber Nöron hırsızı son iki kalan oyuncunun yerini gösterdi. Comeback bu arada. kırk beş canı var. Denemedi. T P'si ile beraber çıktı ve daha açık bir pozisyonda.
Çok güzel comeback.
Net bir vuruşla beraber Odaz'ı buluyor. Neki burada iyi bir vuruş var ama Rose'dan gelen cevap ve B savunması yine çok iyi görünüyor B B L Pacific'te.
Bayağı güzel. üç kişi ayaktayız. Operatör cebimizde. Ulti'ni harcadılar.
Özellikle Comeback'in vuruş açıları Rose'un yardımıyla beraber B savunması oldukça iyi.
Asya harcamasalar bile. Golden ciddiyet.
Haritanın ortasında da bir agresif oyun olur mu düşüncesindeyiz bu arada comeback.
Oo!
Nice lan.
Çok iyi vuruş.
Eko'yu yakaladı.
Eko'yu oynatmıyoruz.
Bir başka pozisyon yine Eko'ya karşı başarılı.
Önemli. Karşı chamber oynatmamak bu kompta.
Ve bu noktada avantaj B B L Pasifik'e geçerken Oyunu A'ya götürme düşüncesi var gibi. A'da da Cypher yetenekleri ve tekrar comeback.
Comeback bir mermi de A tarafından gönderdiği.
Comeback her yerde. İşte Yoru'nun güzel yanı.
Larok bu arada sarsma ile beraber çıktı.
Oy, bir de üzerine ulti açılıyor.
Comeback üç vurmuş ve Larok iki tane vurdu.
<laughs> Yani.
iki düelist. beş kill ile beraber çok net bir savunma roundu geldi.
Ee, bizimkiler genç Oğuz'da şu an üçüncü büyük finalleri oynanıyor. Bir kere de Ascension'da playoff'u LAN oynadılar. Berlin'de orada da final oynadılar. Yani yaşlarına göre inanılmaz LAN tecrübeleri olan bir takım. Wolf ise ilk defa ligde oynuyor. İlk defa bir de final oynuyor. İlk defa ligde oynaması yetmez gibi. Ee, o yüzden mental <laughs> olarak da böyle
Oo, inanılmaz. Basamağı çıktı ve anında headshot. Larok gerçekten inanılmaz şu anda form olarak stun attı.
can sıkar. Larok! <laughs>
Harika.
Rakibine çalım attı.
Oğlum Larok ne yapıyor?
Ve her şeyi kendi yapmaya devam ediyor Larok ikinci entry.
Bu ne oğlum? Kang yine on.
Top şimdi oraya doğru gelmeye çalışacak. Connector'a doğru baktı ama oraya bir tane trap bıraktı bu arada Kraven. Yürümek isterse Sop. Evet, tuzağı aldılar.
Aa tabi LAN'da, evet LAN'da FUT maçı da var B B L Pacific'in yani bu yıl Red Bull'da.
Bunu fark etti şimdi ama Larok buradan A'ya doğru sızma şansı var. Yakın mesafede.
Off season'ımızda.
Bu arada o da az drone'u duydu ama iki oyuncu var orada ve o da az oraya sıkışacak.
Adaz ekstra yapmaya çalıştı.
yirmi iki can ve double peek gelince Sop'la birlikte Neki kaldı.
Yaptırmıyoruz. Çok temiz.
Larok Connector'dan dönecek.
Larok iki tane one tap bana yazar.
Yakaladı Neki onu. Infoyu almış oldu bu arada comeback. Wallbang'lerden headshot var ama Sop çıktı.
Ne oluyor?
O da cevap verdi. iki üç pozisyon, Sop'un canı çok az.
Allah. <laughs>
Az kalsın düşüyordu. <laughs>
Doktor düzüme geldi.
Şimdi Rose plant'ı alabildi. Çok ciddi bir can avantajı var bu arada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
B B R Pasif'in hem de üçe iki roundda.
Yani canları olsaydı winnable'dı ama canları hiç yok.
Ee, kamera da var. Ee,
Ee, bir imha denemesi gelse bile kamerayla beraber. İki oyuncu da görüldü zaten. Şöyle bir imha fake'i var. Rose'dan gelen bir mermi bir şekilde isabet ve Rose üç kill ile beraber roundu bitirdi.
Gayet güzel Rose üç kill.
B B R Pacific.
geri dönüşten bahsetmekten ziyade biraz tabii oyunda varlık göstermeleri lazım.
Ya uzun bir seri var. Dediğin gibi yani oyuna dönmeleri e, şart
Evet.
Şimdi yani bizim bonusumuzda üç tane rifle var.
onlar adına, yoksa seri beklediğimizden daha hızlı bitebilir.
iki Phantom, bir Vandal, bir Guardian bayağı iyi.
Neki backside'da bu arada Sop'la beraber ama işaretlendi, geri dönüyor.
İlk kontaktı da yakalayamadılar yalnız.
Neki bu arada smoke arkası denemelerini yapmaya devam ediyor.
Peki bayağı hasar verdi. Aa, Rose ulti atıyor. Rose ulti atıyor.
Çok az canlı bir Larok var.
Rose ulti.
E, Neki yer değiştirdi.
Ne oluyor? Çok karmaşa.
Sop bir yandan kaçmaya çalışıyor.
Larok entry.
Larok'tan bir entry geldi bile. Şimdi backside tarafında Sop oynamaya çalışacak.
Girdik. Girdik. Sop bir can.
Sop hemen pozisyonunu orada biraz daha sabitlemeye çalıştı. Yalnız Sop'tan iki tane kill var.
Sop nasıl iki vurdu lan oradan?
O canla beraber iki vurdu. Eko yardımda.
Nice Lloyd'a.
Ama
ikiye bir pozisyonda Odas tek başına kaldı.
ikiye bir Larok'un beş canı var.
elli saniye var. Spike şu an B B R Pasifik oyuncu ama Larok'un hala canı beş.
bu arada yürüdüler. Ee, yani aslında Cross'u tutabilseydi Audaz rakiplerinin üzerinde çok güzel bir avantajı olacaktı açı olarak. Ama e, Cross'u bozdu, geri çekildi. Ve bu da e, tabii ki B B L Pacific'in plant almasıyla birlikte onların kesinlikle avantajlı olduğu bir senaryoya döndü.
Backside olup olmadığını bilmiyor.
E, Laro'nun canı az ama tabii iki oyuncunun yerini bilmediği için Audaz'ın e, bu, bu tarz açılarda sıkıntı yaşayabileceğini söyleyebiliriz. E, Şerif, özür diliyorum. E, Shorty vardı Larok'ta bu arada Audaz ses de verdi.
Duydular.
E, Larok burada anlayamayacağı bir yere geçmiş olacak muhtemelen.
Larok iyi yere geçti.
Hemen
Larok çok iyi ya.
Dolaştı.
arkasına bitti diyebiliriz.
Çok iyi pozisyon değiştirdi.
Yani Larok'un yaptığı hareket inanılmaz. Burada bire bire kadar gelecek. Larok anlamayacak belki Audaz ama burada bekleyeceğini asla düşünmüyorum.
Ama beş canı var. Bir anda dönmesin.
Ve Larok arkasından dolaştı.
Nice Larok. Yani çok güzel pozisyon değişikliği.
Audaz yakaladı. on iki üç.
Ve şu an kayarak geldi.
Oo.
Larok kaçacak yeri pek de yok gibi Eko'nun. Stun sonrasında Larok rakibini yakalıyor ve Suzan Rose mükemmel başladı yine B B L Pacific ve yavaş yavaş sanki haritayı bitirmek istiyorlar burada.
Tertemiz.
Şimdi yakındaki rakibin üzerine gidecek. Sop bir tane kill almayı başardı. Dash'ini kullandı. İki oyuncu da söz konusuydu üzerinde.
Geçti, uzağa gidemedi. Larok kovalıyor.
Onu yakalamaya çalışacaklar mı?
Kovalayamadı.
Geriye doğru bir dönüş var. B'yi zorlamadılar daha fazla ancak Lloyd'a B uzunda.
dört ve üç. Aslında E M L'lerine gitmiyor.
O da geri dönecek sanki.
Challengers E M'ye gidiyor.
Oyunu A'da bitirmek istiyorlar.
Zaten iki takım da gidiyor Challengers E M'ye. Challengers E M A'daki puanlarla beraber ee,
Ve oyun A'da bitecekken üç oyuncu yavaş yavaş ne karar verecek önemli.
öyle.
Sadece Audas A'ya doğru yaklaştı ve yarı yolda görecek rakiplerini. Wallbang headshot
Nice hasar.
Oo.
üzerinde Shorty baskısı, bir spray Larok'tan bir başka kill daha.
Nice Larok.
Bu arada Neon'u aldığı günden beri harika bir mekanik.
Yani Laron bu arada Initiator oynarken inanılmaz agresif olduğunu biliyoruz. Yani müthiş skorlar çıkarıyordu ve Duelist'le beraber de gerçekten o agresifliği başka bir seviyeye çıkardı. Şimdi Larok Secret'ta beklemeye devam edecek. Mepizi geliyor, onu da vurdu Larok.
Larok. Larok.
Ve kayarak geldi.
Larok.
Son kill alamadı belki ama Sop ultisini aktif hale getiriyor.
Ah lan. <laughs> Tam öyle bir güzel olacaktı.
Önünde üç tane daha oyuncu var. Ya bulması gereken ve Kraven'le birlikte B B L Pacific'in net bir Pearl galibiyetiyle birlikte.
Nice Kraven'le beraber. İlk harita on üç üç Türkiye Büyük Finalinde. Çok net başlangıç. bir sıfır alıyoruz.
Lloyd'un olduğunu görebiliyorum. Hatta iki kişi ortadan ilerleyecekler.
Defans. Of. Lloyd'u çok keskin hop.
Lloyd'dan inanılmaz headshot sakin yakınında Rose.
Burada da sürpriz var. Burada da sürpriz var ya.
Burada hiç zorlanmadan tabii ki Audas'ı yakaladı ve bir başladı, bir başladı B B L Pacific.
Abi çok keskiniz ya. Yalnız çocuklara nazar değmesin.
Bu arada Kardan Adam altında Mepizzi'den gelen bir Rose skoru ile birlikte Wolf Esports'un bir şansı varsa ufaktan oluştu.
İnanılmazız.
Şimdi Connector'dan iki tane oyuncu gelecek yalnız.
Challengers E M A'ya bu iki takım da oynuyor. Ulf çıkmaya kazandı zaten.
Orada bekleyen Kraven yeri çok kritik. Buraya bakılmayabilir. Ezber bir yer olmasına rağmen Kraven buradan çıktı.
Çok iyisin. Abi gerçekten yani gerçekten çok ayrı bir olay.
İki tane vurmaya başardı. Mepizzi'den gelen yine bir takas var ama Mepizzi'den çok iyi vuruşlarla beraber durum bir versus ikiye geldi.
Bizi
Öyle sarı arkasında.
deniyor.
Larok biraz daha main'e odaklı. Oradaki Viper perdesi süre geçmeye devam ediyor.
Safe oynuyoruz. Süre bayağı geçti zaten.
Mepizzi şöyle bir teplemek durumunda, rakiplerini arayacak çünkü bir yandan site'de bir olabileceğinden şüphelendi ama zaman kaybediyor. Biraz daha hızlandı.
Roketler geldi.
Roketler var atan gelen Larok'tan ve round'un garanti altına alacağı pozisyon bu olacaktır ki Mepizzi yine fena bir deneme değil ama Loita son skorla beraber B B L Pacific'e tabancayı getirdi.
İyi ki de aldım hepinizi ama tabii bir round almak o kadar da kolay değil. bir sıfır pistol de bizde. Ekibi ve burada kimse yok infosu.
Mepizzi'nin yalnız drone'u hiçbir şey görmedi. Bu çok iyi bir haber değil.
Oo, drone'u çok güzel dojladık.
Oyunun B olduğunu düşündürecektir bu Wolf için.
A'yı tek bırakma ihtimalleri çok yüksek.
Yalnız Rose o kadar dip geldi ki. Şimdi hala tabii savunmada iki oyuncu görevli ama Gekko ile Theo burada ne kadar etkileyici olacak?
Yalnız A'yı tek bırakmadılar. Çok sessiz ettiler muhtemelen.
Mepizzi'nin ultisi var.
Bekliyorlar.
Çok uzaklar birbirinden.
Yalnız birbirini trade alabilecek pozisyonda değiller.
Yakında bu arada bir prefire gelebilir. İki oyuncu birlikte çıkacaklar.
Oo! Oo!
Mepizzi!
Vay vay vay!
Oo, Mepizzi.
Mükemmel dört kill spray transfere bakar mısınız?
Wow. Oh wow.
Harika. Tabancadan sonra burada da dört vurdu ama bu ölümcül oldu.
Wow.
Ve Wolf Esports ilk roundunu kazanmayı başardı.
Bir şey diyemiyorum.
Ya tabancadan da dört vurmuştu.
Çok iyi.
İki tane yatırım var.
Silah anlamında tabancalarla birlikte B B Pasifik oynamaya çalışacak.
Paralı mı ücretsiz olacak? Hayır.
Burada midden oyuncağı yürüyecekti ve Rose A'ya geldi, çok rahat bir
Bu uygulama. Aa, çok güzel gittik. Çok bek güzel gittik. Beklemiyorlar.
Aa.
entry aldı.
Hop burada da miss var.
Operatör infosu var yalnız map'i izliyor. Yakın mesafede comeback'tan bir headshot var.
yetmiş A, yetmiş A. Oy. Bir...
Bıçaklarıyla beraber gelecek backside'da. Eko ortaya bakmaya devam ediyor.
Şimdi sadece operatör kaldı mecbur.
Site kaybedildi şu an, comeback.
Birazcık dışarı çıktı.
Nest'ten yürüdü, süzüldü. Hemen Sop'un önüne doğru geldi ve Sop'tan iyi bir reaksiyonla beraber durum tekrar üç versus üç ve dengede.
Nice shot. Lurk'ümüz var.
Bu operatörü biliyorken çok riskli olduğunu söyleyebiliriz bu hareketin ve bir tecrit var. Audaz burada Rose'u yakalamayı başardı. Bu da çok önemli tabii ki arkadan gelirken ama Kraven onu sürekli aradılar ama bulamamışlardı.
Aman.
Eko şimdi bulabilecek.
bir ve iki.
Ee, kalan son oyuncu Larok Audaz'ı arkalamaya çalışıyor.
O Audaz çalınmadı. Audaz'ı çalınmadı.
Düşürürse silahını alabilir ve elindeki yeteneklere bakıyoruz.
Roketler artı ultisi var. Eğer yavaş kalırlarsa round bizde.
Audaz döndü, arkasını vuramadı ve sonrasında Larok
Nice. Bitti round. G G.
Ulti var.
şansını iyi kullandı.
G G.
Roketler var, ulti var. İlk önce roketler atacak, silaha ulaşmadı. Bunu da hedeflemedi açıkçası. Rakibi üzerine gelebilir. Bunu da düşünüyor olduğunu e, varsayabiliyoruz. Ve şimdi gördü rakibini, fark ettiler birbirlerini, tekrar zaman kazandırılıyor Eko.
Çok iyi.
Burada ne kadar şansa sahip emin değilim artık. Ve
<laughs>
Bıraktığını gördü.
süreyle birlikte Larok roundu kazanmış olacak. B B L Pacific ucuzcu kazandı.
Bravo. Çok güzel eko.
Roundu çaldı.
dört iki.
Ve şimdi agresif başlangıç var ama Sop bu
Ne oldu? Sop bir can kaldı
beş.
açıda beklemedi rakibini ve dediğin gibi beş canı var.
round başı gibi.
Tareti alabildi sanıyorum ama Taret'e karşı bu değer miydi tartışılır.
Vitra bana mesaj atsana ya da Discord'dan yazsana.
Ee, şimdi Rifle'ın oyuncuları da görüyoruz.
Twitter'dan ya da Discord'dan.
Bir satın alım var burada. Ekonomi sonuna kadar zorlandı.
Ya da Twitter'daki bizim da1moN Core grubuna yaz.
Tabancayla oynayacak Neki. Audaz yakında ve gelen yetenekler sonrası yeri de açığa çıkıyor.
Önereyim.
Audaz'ın şimdi fark edilecek.
Oo.
O da buradan kaçmak zorunda tabii.
Çıkabildi.
Ve arkasında Neki'nin olduğunu hatırlatalım. Bir flash oyunu yapabilirler. Audaz hala çok önde.
Yapacaklar gibi sanki duruyorlar ama
Bu arada fight'a çıkacak. Kazanmayı da başardı sarıda.
ultiye vurdular.
Sop'un canı az.
Roketler.
Roketler atılıyor. Geriye doğru çekilecekler. Bu smoke'un zamanlaması mükemmel savunma ekibi için.
Aynen öyle. Çıkmak istemediler oradaki bubble'dan. Bu arada iki tarafında Killjoy ultisi var, onu da söyleyelim.
Aman.
Bakalım kullanılacak mı? Kraven'le beraber Eko'da. Side tarafına gelen drone pek bir şey bulamadı. Odas üçgende oynamaya çalışacak.
Comeback buraya operatör cross'u.
Hemen site'de takım arkadaşı Neki ile beraber. Bir Larok'tan plant niyeti geldi.
Ok yanıcıları var.
Comeback burayı kesmeye devam ediyor.
Gekko yanıcısı duruyor daha sanırım.
Tabii takım arkadaşı koruyacaktır plant alırken. Gelen bir molly daha yalnız.
O da geldi.
Bir kez daha cancel'lamak durumunda kaldı ve bir sarsmayla beraber.
O ne oğlum, her şey geliyor. Bitmiş olması lazım.
Yani Larok bütün yetenekleri yedi bu arada. Sürekli üst üste. Ama hala plant alabilir.
yirmi beş saniye.
Dediğin gibi yalnız dönmek için de zaman kalmayacak. O yüzden bu arada gelen bir tecrit var. Yalnız mermi de kaçırdı comeback.
Ecit var.
Backside'da
Fightlıyoruz.
Aa!
Rose yürüdü geldi.
Fightladık.
Kill aldı ama sarsma var ayak dibine doğru. Tecrit bu arada devam ediyor. Süresi artmaya devam edecek.
Vurduk. Ulti.
Sarı arkasında kalabilir oyuncular.
Tam ulti çok geride.
Bir tek orası kaldı gibi plant'ten sonra ve buraya yerleşti bir Pasifik.
Bir kişi yakalandı.
Yalnız bu fight çok önemli.
Aman.
Kazanmayı başardı Eko bu fight'ı ve bir başka tercih kullanımı olacak.
Biz de attık.
Bir oyuncu yakalanmıştı tercihte üçe dört. Şimdi koşabilecekler mi derken Sop'un kili geliyor.
Oo.
Bu T hareketi önemli ama Kraven arda arda killer.
Kraven! Hem zıplayan vuruyor
Üçüncüsü
Ohohoho!
Kraven. üç kill.
inanılmaz Kraven. Harika bir iş çıkardı ve Sop'un şansı bile kalmadı çünkü.
Top bir can sevileyecek. <laughs> Roketi dolacamak için bir yandan zıplıyor, iniyor vuruyor, zıplıyor,
beş canı var sadece.
Yani Kraven sarı arkası
iniyor vuruyor. <laughs> Geri ittirdik hemen.
Karşılığında bir isabet görmüyorum. Yine işaretlendi. Yalnız wallbang spot dikkatli olması lazım. Ve e,
O ultisini kullanarak giriyoruz.
Oo, Sova ultisi geldi.
ultisi üzerine doğru tek var bu arada.
Yalnız içeride Neki, Neki gördük gördük.
Makine çevirebilirler mi? Bunu bundan emin değilim ve site'ın içerisinde Neki'nin tepesine bindi.
Neki, Neki hop gökten inen bir comeback var.
Comeback haberi bile yok. Neki'nin bunu idrak edemedi ve sonrasında bu site'da çok rahat bir reaksiyon duracak Kraven.
Haran rap. Yine mi dokuz üç?
O tecritten bahsetmiştik. O tecrit geliyor.
Oo attık bir de.
Ve bu gelirken şimdi savunma ekibi nasıl reaksiyon verecek?
Hemen yakınlaşamayacaklar da. Çok güzel.
Herhangi bir ultileri yok çünkü.
Acıcı davranmıyoruz.
T ultisi varmış gerçi. Pardon, özür dilerim. T ultisi var ve bunu kullanıyorlar.
Aa kırdılar ki ultisini.
Retake de başlayacak.
Ama biraz geç kaldı zaten, süre sonunda kullandılar neredeyse.
Kontağına şey yapamadılar.
Şimdi yakın mesafe Odaz'la beraber comeback, birebir takas, comeback gezmeye devam ediyor site içerisinde.
Birebir trade'imiz var.
Döndü, bir tane daha vurdu.
Comeback.
Eko'dan gelen bir yardım ve şimdi tecridi kullandılar.
dört geldi. Sona kalan Eko.
Eko backside'da oraya doğru çıktı ve hemen kırıldı zaten tecrit bir anda ve Eko bire üç pozisyonda üzerine doğru gelen Rose'a karşı reaksiyon ama otuz beş canı kaldı.
<laughs> Tecrit anında kırıldı.
Şöyle bir gir çık, info geldi. Çözmediği belli ve Larok bitirdi dokuz üç ile beraber.
Yarım yok. dokuz üç bir kez daha.
Sop yakın mesafede comeback yürüyecek mi? Sesleri duymuş olması lazım ve Eko'dan gelen bir entry var.
Yalnız entry'le başladılar pistole.
Comeback biraz boş olduğunu düşündü galiba oranın. Bu arada yalnız midden yürüyen de Kraven çok ciddi bir info verdi. Taktiğin artık A olduğu belli. Belki bir kişi eksik gibi yapası ama full A'da kalacaklar.
Sop yakına kadar geldi. Şimdi dash'ini attı içeride, onu kovalayan biri var.
Yalnız roketler güzel. Yardım gelemeyecek.
Rose yakalamayı başardı.
Yardım gelemeyecek evet.
Sop'u önemli bir kill, büyük bir kill ama Eko'dan da yanıt var.
Bir tanesini ayıkladık. dört ve dört oldu yalnız. Eko bir tane daha vurmuş.
Sonrasında site'ın içerisinde seke seke geliyorlar.
Oo.
Eğimler bozuldu ama bir tane daha kill Rose'dan, bu yeterli değil gibi duruyor.
Low canlar kaldılar. Abi çok low can kaldılar.
Uzak mesafe finalde çok zor.
Çok low kaldılar. O kadar değilmiş bu arada.
Ve Laro'da B P S'i yakaladı tabanca roundu.
Epis otuz yedi, yetmiş yüz.
Ulf Esports'un takası almış oldular.
Bir pistol aldılar. Dördüncü roundları.
Rövanşı almış. Yanıcı kullanılacak zaten. Her yeri temizlemeye çalışıyorlar. Ee, yani şunu söyleyelim. Benzer hücum baskısını kesinlikle Ulf Esports'ta yaratabilir. Ee, görüldüğü üzere site temizleyecek,
Tabii.
Aha.
temizleyecek çok yetenek var yalnız.
Yalnız,
Aha.
Üç kişi önde.
yalnız ne oluyor?
Yine yeniden tekrar bir Eko ucuzcu B B L Pasifik'e gelmek üzere.
Nasıl?
Bu gerçekten baydırır, usandırır.
Evet, Şengo transfer çalalım biliyorum. Ee, klasiklerle round alıyoruz.
Sop yaklaşıyor ama yakında Kraven'le beraber ve B B L Pacific bu kez çift taneye bir Eko'yu kazanarak çıktı.
Wow. ona dört klasiklerle aldık roundu.
Daha müsait pozisyonlarda çok daha fazlasını verebileceğini kesinlikle hissettiriyor Eko şu anda. Ve e, özellikle Ulf Esports'un çıkışında bence en önemli çıkışı da bireysel olarak o yakalamıştı, Eko yakalamıştı.
Drone düştü.
E şimdi
Oo.
Aman Sop.
görünecekler yalnız. Larok dikkatsiz yakalandı ve e, bir anda B'de Eko canı az olmasına rağmen ilkini almayı başardı.
Çok agro oynadı. Oo, burada Eko yedi canlı.
Aksiyon devam edecek, üstüne gelmeye çalışıyor iki isim.
Kalabalığız. Buradakileri ayıklayalım. Buradakileri ayıklayalım. Ayıkladık en azından.
Arkadaşını da düşürdüler, Eko'yu da düşürdüler ve oyunu tekrar ayağa kurmak zorundalar.
E Spike B'ye dönüyordu. Çok iyi.
Çünkü B'ye dönerlerse kırk beş saniye ve yakınları temizlemek oldukça güç.
Zaman kazandık. Kraven geldi. Duvar var. Duvar açamıyoruz.
Yani. Ve B'de hazır bekleyen isim burada Kraven olacak.
Böyle yaşamıyor.
Avantajı kaybettiler.
A'da.
A tarafında plant gelecek şimdi.
Evet üç ve üç geldi.
Kraven sesleri duydu. Takım arkadaşlarını çağırdı.
Comeback'in canı değil.
Yani üçe üç retake senaryosunda şu an çok ciddi bir ulti yok iki tarafta da. O yüzden biraz aim fight'ları göreceğiz gibi. Ama Neki şimdi comeback.
Tamam.
otuz canla beraber evin altında gördü comeback.
Can yok, can yok.
Hemen dash'iyle beraber çıkıyor oradan, kaçabildi.
Can yok. Can yok.
Kaçması önemliydi Neki'nin. Ve
Comeback.
Aa!
O kille bir can daha.
comeback ama üçüncü killini aldı.
bir ve iki.
Sop yukarı bakıyor ve Kraven
Ve Kraven on iki
Aa!
geldi.
dört. Yani avantajsız roundları da
üç versus üçten sonra bir oyuncu kaybetti sadece.
Yani ilk fight kaçırıldığı anda sanki ses verildi.
çok rahat kazanıyoruz.
Larok durumu anladı. Round'un içerisinde erken bir kill bulmaya çalışıyor. Larok gördü rakibini ve wallbang'lerle de olsa Neki'yi yakaladı.
Çok güzel entry.
Bu ilk kill kolay geldi diyebiliriz. Drone öne çıkacak yalnız Drone iddialı bir hareket.
Aman hocam.
Ulf Esports burada bu hareketi bekliyor ve teşti kullanacak.
Ulti plan iptal.
Site'ın içerisinde Larok kalmayı yeğledi.
Haydi salacağız gibi.
Kendini unutturmaya çalışıyor ama kurtuluşu olmayacaktır.
Alacak bu arada, evet.
Comeback dikkatli üzerine çekmeye çalışırken vurdu ve çıkabiliyor.
Beyler yüz ulti.
Ardından Larok site'ın içerisinde bir tane vurdu ama ultiye yakalandı.
Orok boş çıkmadı.
İkinci şans yok. Mepis onu yakaladı. Plant olacak. Ve Plant geldikten sonra Mepis arayışa geçebilir.
üç ve iki.
Bir kill alırsa onun da ultisi hazır hale gelecek gibi duruyor ve on iki dört olduğunu hatırlatalım.
Jet bıçakları var.
Baskı tamamen Ulf Esports'un üstüne yakına yerleştiler.
Ar- arkadan gelen Loita var. Arkanın boş olduğunu farkında Loita.
Bunu anlamayabilirler.
Bizimkiler acele etmeyecek. Evet, C T'ye taret koydu.
Odas asiste sahip. Mepiz'de bir tane stun görüldü.
Beraber çıkıyoruz.
Mepiz'i düşürülecek.
Vurduk.
Alta bakacaklardır illaki.
Bakarız buraya.
Odas'ı bekliyorlar burada ama Odas ikili aldı ancak comeback seriyi iki sıfıra getiren bu büyük finalde son kill'i almış oldu ikinci haritada ve
Ve comeback. on üç dört. Büyük finalde ikinci harita. İlk harita on üç üç. İkinci harita on üç dört. iki sıfır öndeyiz. Şampiyonluk. Bir harita uzaklıkta dominasyon devam ediyor. Hmm.
Biraz e, kafa kafaya getirmek istiyorlarsa diyelim ve iki takımımıza başarılar dileyelim.
Direkt başladık. Chat. Pardon, hemen ekran.
Bu arada Eko hemen Amen geçişinde hasar aldı.
Çok hızlı geçtim.
Canı biraz az ama Sop bu arada Kraven'i çok iyi yakaladı C'de.
Görüntüyle başladı yalnız.
Entry geldi Ulf Esports'tan.
Neon'a Neon. Hatta Mirror mı komplar?
Bakalım buradan sonra tercih ne olacak? Oyun C'de açıldı.
Neo Sova farkı var, onun dışında aynı.
A'ya yakın iki tane oyuncu var. Kamera ile beraber Eko info almaya devam ediyor ama tabii çok dar bir açı kaçırabilir bir anda rakibinin oradan gelirken.
Hadi bakalım üç sıfır olsun, bizim olsun. A toplanıyorlar, biz daha toplanacağız.
Odas tekrar arkaya doğru bakmaya devam ediyor takım arkadaşlarına.
Daha toplanacağız. Biz ederiz ha.
Ve
o A'ya çağırdı.
Üçledik.
yalnız A'da olacağını da düşündü. B B A Pasifik buraya yerleşti.
Dörtleyeceğiz.
Ve okun zamanlaması çok iyi olabilir. Yalnız o katıldı çıkan ilk oyuncu Sop bir tane daha kill almış.
Ama Sof'tan daha yakaladı.
Eko kısadan çıkıyor.
Aa, şok oldu.
Ve site'ı bir anda temizlemeyi başardılar Eko'nun killiyle.
üç olmamıza rağmen iki dışarıda kaldık.
Aynı zamanda burada üç kişilik savunma sürpriz olabilirdi ama Ulf Esports çok iyi bir giriş yapıyor. Sop'tan mükemmel bir tabanca roundu performansı şu ana kadar.
dört ve iki.
ikiye dörtte gerçekten hiç kolay değil round.
Stun var abi.
İyi bir bridge oku var. Eko'nun orada özellikle pozisyonunu bayağı bozacak ama e, bu noktada kendisine yer buldu.
Utility attığımız zaman stun gelecek. Oynayamayacağız.
Çok iyi bir sarsma.
Eko geri geçecek.
Kaçtı geriye. Dediğim gibi hemen yanıt geliyor yeteneklerle. Ve şimdi çıkışta dikkat bile edilmedi Eko.
Pistolü.
Sonrasında Larok'tan gelen bir tane kill. Elinden geleni yapıyor.
Nice Torok lan.
İki oyuncuyu yan yanalar.
Aman.
Larok bir tane burst denedi fakat yapabileceği bir şey yok.
Şimdi bir anda bütün mermiler headshot'a gitti evren.
Ve bu şekilde ilk round e, smoke içerisinde bir mermi gelebilirdi ama e, bu noktada Ulf Esports oyuncuları çabuk davrandı ve fight önemli.
Nice try. Burası regroup varsa A değil mi ya? Değil mi? Değil mi? Değil. Artık değil. Comeback
O da
Çok önemli bu.
çok önemli fight.
yakaladı comeback.
Yani soloydu burada comeback ve öldüğünde büyük bir kriz çıkabilirdi.
Oncan kaldı, çıktı. Burası C. Double door'da bekleyen bir Echo var. Fakat trap'imiz olduğu için sıkıntı yok.
Ama yine vurup kaçmayı başardı, canı azalsa bile. Kraven backside'dan shoulder attı. Yalnız cepte oyuncular var.
Yüz A ileri yürüyoruz.
Loita yaklaşıyor. Elinde silah yokken rakibini yakaladı.
Oo, agroya agro.
Sop burada ikinci oyuncu da gördü ve Neki'den gelen bir Spectre skoru var.
Bizim hatamız belli değil yalnız zaman. Yalnız zaman.
Kraven hala burada.
Yalnız Ek Aa, Eko'da kill aldı.
iki iki pozisyonu Eko bu arada. Comeback'i yakaladı.
Hocam.
Rose hasar aldı ve Eko'dan gelen bir vuruş daha.
Aa.
Ekstralar bu kez.
İnanılmaz.
Bireysel inisiyatifler.
Birazcık olmadı.
Uf tarafında. Hala hayatta olan bir Kraven var. Mermilerini kaçırdı ama yeri anlaşıldı artık o yüzden.
Vurabilse vurabilse winnable toplayacağın.
A'ya doğru hızlandıracak Ulf ve üçe birde. Çok avantajlı Kraven hemen iğneyi çıkartıyor. Sop şimdi plant'i alacak.
Hala winnable.
Kraven'den çok zor bir clutch denemesi.
Yani Kraven çok iyi bir clutch oyuncusu ama aksiyon sıcak bir aksiyon değil.
Eko'yu rahat yakalarsa.
Ee, yakında bu arada şimdi rakibini görecek ama Eko hata yapmadı.
Oo, onu da Eko vurdu. üç sıfır.
Yok. Geçtik direkt.
Şimdi comeback'ten gelen hemen bir operatörle harika bir flickle başlattı.
Sesler. Sesler kaçış. Oy, comeback çok güzel flick.
Sopu vurmayı başardı.
Ya bu flickleri çok rahat gösteriyor.
Kolay bir vuruş değil ama entry'yi aldı, geri döndü. Şimdi Neki hemen drone'unu çıkartacak. A'ya çok kalabalık geldi. Ulf haritanın diğer bölgeleri çok fazla ilgilenmiyor. O yüzden A'daki savunma çok kalabalık. B B A Pasifik'te Smoke'da Neki yürüyecekti, vazgeçti. Şimdi Rose drone çıkardı. üç kişi birden yakında. Odaz'dan gelen kill var ama comeback'le beraber Loita burada.
Helal.
Bu ikiliden gelen toplam dört kill oldu. iki iki vurdular ve son kalan artık Eko olacak.
Çok güzel. Ondan sonra şöyle rahat bir round.
Lurk atacaktı ama artık side tarafına yürümesi gerekecek.
E, yapacak hiçbir şey yok gibi duruyor. Spike de kendisinde değilken e, site'ın içerisinde oyuncular her yere cross koymuş durumda zaten. Ulf Esports'ta yalnız en azından biraz hasar verilmesi iyi bir haber olabilir. Eko şimdi bir prefire çıkmaya çalışıyor ama Lloyd önünü bekleyen isim ve üçüncü benzerini burada yaratmaya çalışacak.
Çok güzel Loita. üç kill.
Heaven haritasında şimdi yakında Rose, buraya gelen yetenekler var. Dibinden geldiğinin farkında olsa gerek, kill alabilecek mi derken iki, iki oyuncuyu da
Nice Rose. iki kill.
Oh!
yakalamayı başardı. Diğer tarafta Sop'un aldığı skor var.
Ha, seni yakaladı, hop. Trap.
Tuzağa yakalanacak. Tam direkt olarak üzerine gidecek.
Hop üzerine stun.
Buradan kurtulamadığını fark etti.
Her şeyi yiyor, her şeyi yiyor.
Çıkamıyor oradan.
Hemen Sop'u üzerine attı Larok ve sonrasında kilidi aldı.
Yalnız zaman.
Garajda bu arada Eko'yu buldu Loita.
Nice.
En önemli killerden bir tanesi. Site'ın içerisinde Kraven Mepisi'yi buluyor ve bir şekilde
Nice oğlum. Boğuyoruz. Hemen hatırladık.
Onu birazdan gönderecek.
O çok görecek, çok görecek.
Yalnız drone gelince bekledi biraz. Şimdi birincisi geliyor, oradan çıkmaya çalışacak.
Yalnız bir anda hızlandılar.
Comeback bu arada. Perdesini açtı. Yalnız biraz yeri burada olduğu anlaşılabilir ama hemen cevap geldi bir birincisiyle birlikte.
Comeback bir tane vurdu, çok tatlı. Doğru yalnız güzel verdim ultisi. Güzel attım ultisi.
Bu kez comeback çıktı ultiyle.
Neon fight, Neon fight, anime fight.
Yakalayamadı.
Çok güzel flash.
Şimdi kill aldı.
Ne oluyor? T ultisi de gelmiş.
Spike'ı düşürdü. İkinci yarı da vurdu.
Comeback site'da geziyor. Burada niye adam var?
Yürümeye devam ve comeback.
Nasıl?
Comeback üçünü vurdu.
Üçü vurdu.
<laughs> Neler oluyor şu an?
Rose'un yardım var ve Sop'tan gelen bir takas ama yirmi beş can kaldı.
Ne bu, aksiyon filmi mi?
yirmi beş can save'lemeye koşuyor.
Şimdi agro bir oyun e, savunma ekibi tarafından aldı. Oynanılır mı?
Bu A'yı sevdiler ha.
Çıkma düşüncesinde e, comeback aslında perdeyi de açtı.
Bu sefer A ama fake mi? O C T attı Omen ultiyi ve bozmadı.
Sop işaretlerinin oyuncular var.
Observer, Observer şuradayım.
Comeback bayağı öne çıktı. Ulti Audaz'dan
Evet, on can kalmış yine comeback
Yine vurdu.
comeback orada Mepisi yakaladı.
yalnız.
Audaz'ın canı az, aksiyona girmiş.
Aa.
Bizim göremediğimiz noktada bir tane kill almayı başardı.
Tamam, burada da biri bir.
Ve comeback!
Oy! <laughs> Comeback o kadar güzel vuruşlar atıyor ki şu an.
Mükemmel vurdu Sop'u ama takas var. Hala bu roundu kazanma imkanı Ulf Esports'un var.
Aynen öyle.
dört ve üç ve iki.
Özellikle Eko'da şimdi ulti küresini alacak. Böylece şapkayı fırlatacak ve savunmanın yerlerini Neuronal ile beraber anlamış olacak. Şu an üç oyuncu da A arkasında. Dönmek istemeyecekler gibi.
Hızlı retake burası.
Plant alacaklar şimdi. üçe ikide. Retake tabi, paranoya var, smoke'lar var, drone var. Drone hemen smoke'a gelen ilk oyuncu.
Okey, acele etmiyoruz tam tabi, burada hızlı değil.
Bu arada Heaven altı infosu geldi buraya doğru.
Ok var, paranoya var.
Yalnız işaretleyememiş galiba. O yüzden geri çıktı Eko. Yalnız paranoya etkisi var.
Abi çok zor ya.
Çıkmaya başlayacak Eko. İlk kill almayı başardı.
Oka göre yalnız. Heh.
Double pick geliyor ve Eko!
Eko'dan beklenenler bunlar. Mükemmel bir clutch. Özellikle keşif oku parladıktan sonra.
Well played.
Operatör comeback'te gördü rakibini, harika vurdu tekrar.
Ay comeback yalnız hani shoulder vuruyor.
Çok iyi bir entry. Ve devamında Audaz.
Tamam. <laughs> Shoulder vuruyor.
Operatörle cross'una çıkan Comeback'i affetmedi.
Flick atıyor.
Yanıt var.
Overheat bir tık olur.
Comeback daha fazlasını isterken
Yerden hemen
eSports için tabii ellerinde bir T ultisi varken A'ya girmek de çok zor olmayabilir.
operatör alıp açıyı tuttu.
Ama sanırım maksat farklı
Tık. Ay yani
Oo!
sadece bir mermi işi halletti Loita.
Yani piksel bir açı var orada. Yani wallbang de olmadı. Direkt o piksel açısından bir mermi attı.
Evet.
Geri döndü Loita.
Kamera bu arada.
Şimdi bir C-Split gel gelecek gibi görünüyor.
dört mermi harcayarak bitirsin roundu.
Kraven smoke arkası, smoke düşerken çıktı, kill almayı başardı.
Oy.
Şimdi orada timing kovalamaya devam edecek.
Ulti atmışlardı, boşa gitti.
Loita yardımda, Kraven ikinci kill ve Loita'nın yardımı var.
Kraven bir tane daha vurdu. Bir headshot da vurdu. altı beş.
Yine comeback'in skoruyla başlayan round.
Hemen. Bu sefer operatörü A'da başlatmadık.
T ultisi geçtiğimiz roundda kullanıldı. Hücum ekibinin bir ultisi yok.
Abi diyorlar. Kraven bir mermi atar.
Ve hemen bir sol açık kararı yakında bu arada garajda Kraven'den bir kill,
Hop dodge.
Oh!
ardından üç. Kraven çok güçlü ve bu cross'la birlikte işi bitirmiş oldu.
Oh!
Kraven, B B L Pasifik oyuncuları ve şimdi Audas paranoya yine yaratacak, garajı attı.
Aa! Yalnız pozisyonu iyi duruyor. Pozisyonu iyi duruyor. Pozisyonu iyi duruyor.
Site'ın içerisinde ulaşmaya çalışıyorlar. Gördüler rakiplerini ve comeback. Kaya kaya geldi rakip dibine kadar bir rakip düştükten sonra silahını almaya çalışacaklar oyuncusu
Çok güzel entry. Trade'ler trade'ler.
Eko.
Eko iki vurmuş.
ve Eko'dan iki tane kill var bu esnada garajdan gelmiş. Eko garajdan gelirken hala buna yanıt veren olamadı.
Eko çok.
Eko'dan mükemmel bir kill sekansı.
Eko çok vuruyor. Eko çok vuruyor.
Belki de Ace'in habercisi ve bizi burada son kill alırken Eko round'un kahramanı.
Oo, dört vurdu, kurtardı roundu. Yani.
B'nin içerisinde bir tane tuzak mevcut.
B hücumu Stinger'larla falan.
Rakibini görecek Eko bu arada.
Eko burada.
Arkadaşlardan destek isteyecektir. Hemen içeriye doğru müdahale etme çabası var.
Eko sal bizi ya.
Stunlar etkilenecek Eko
Güzel stun.
Oo, yakalanabilir.
site'ın arkasına girme çabası var. Her şeye rağmen kill almayı başardı.
Ama
Loita silah alabilir mi yerden aldı ve sonrasında Link'e doğru bir baskı gösterecek mi Loita? Plant alma çabası başarıyla sonuçlandı.
Abartı buldum o kill'i. Bir de ulti atmış abi.
dörde dört. Link'e çıkmaya çalışıyorlar.
Bir de ulti atmış ölmeden.
Soft'tan çok rahat bir kill. Ve bu kill'in ardından şimdi avantaj tamamen U F Sports'ta.
Yani birinden saçma sapan bir şey görmezsek ki Windows geldi.
Silahlar da onların lehine daha güçlü ve ortadan gelen oyuncu özellikle Linki
ama
Larok.
yalnız Larok'una tek attı. Ve
Kraven.
ne oluyor?
sonrasında Kraven Audaz'a vurmuş. Wallbang
Kraven.
Ne
headshot Kraven'e kilidi ve
Loita.
oluyor?
Comeback habercisi. O neydi?
Loita!
Ya bu çocuklar seviyor bunu yapmayı ama ya.
Eko galibiyeti. Ve A'da bir baskı her an gelebilir bu arada. Bir kill trap yapılabilir. Şimdi yakına kadar gelecek Ross önüne çıktı doğru Stun'dan sonra Ross'un önünde üç tane oyuncu var.
Oo, oo.
Sadece birini yakalayabilir.
Aman.
Bu iyi bir senaryo mu? Tartışılabilir.
Biraz bir şut attık ha.
İyi hasar A'da üzerinde. En azından bunu düşünürsek iyi bir takas.
Bir daha da alamıyorlar en azından.
Evet, Breach ultisi kullanıldı bu arada.
B'ye yerleşip plant alınacak ve Kraven de burada olası bir e, lurk pozisyonuna sahip olacak.
Lurk oynuyor yani.
Şimdi çok erken oynar mı Kraven, bunu merak ediyorum. Orada Link'te e, Sop kendini gösterdi.
Çok güzel sekti.
Şimdi Kraven oynamaya başlayacak.
Yalnız hala biri bekliyor abi.
Audaz'a hiç bakmıyor.
Eko'yu düşündüler.
Burada Audaz lurk'ü bekledi.
E, e, Eko'yu düşündüler diyorum.
Buna hazırlıklılar.
Lurk'ü düşündüler.
Çok önemli bir karar. Ve şimdi bu roundu kazanma ihtimallerinin bir hayli arttığını söylemek lazım.
Lurk'ü düşündüler.
üçe dörtte özellikle en büyük tehdit comeback.
Comeback ultisi.
Hem operatör var hem de ultisi büyük bir sıkıntı yaratabilir.
Monsieur Ascension kazanması lazım.
Üzerine gelen stun'dan sonra kaçma girişimi.
Şimdi dışarıdayız.
Audaz'ın smoke'u var mı? Öne var. Audaz'ın smoke'u varken site'ın dışına çıkmak sıkıntı olabilir.
Smoke'ları var. Aa, smoke yok.
İyi bir kill yalnız. Larok önemli bir vuruşa imza attı.
Tam smoke gelene kadar bir tane vurduk.
Ulti comeback'ten ulti yenileniyor.
Elektrik bitti.
bire iki olacak. İmhaya başladı bir oyuncu ve mükemmel bir kill
Oo!
Eyvah.
Audaz'dan. Bu roundu kazanıyor.
Eyvah, Eko gidiyor.
Burada stunlar atılıyor. Site'ın içerisine gelen bir tane Cashbook'un Mepiz'den harika bir kill.
İyi vurmasın.
Lloyd'un takası ama Eko'nun da burada getirdiği destek bir takas almayı başardı.
Trade aldı.
Solundan bir pick gelecek.
Nice.
Buna hazırlıklı değil.
Güzel takas.
Rozon'u düşürdükten sonra üçe üç ve arkadan gelen oyuncuyu comeback bekliyor.
üçe üç. Arkada trap'in kırıldığını biliyoruz.
Kraven düştü. Burada yetenekler arkada kalkmıştı ve comeback sopu düşürdü.
Bravo.
Bu da çok büyük bir avantaj getirdi.
Yani en kritik kill buydu belki de. Hani site'deki ikiye iki takas zaten normaldi ama şimdi o da Gong tarafında bekleyen Rose var. Erken çıktı Rose.
Aman iki ve iki.
Timing alayım dedi ama şimdi iki versus iki pozisyonda ikinci oyuncu görünmedi yalnız.
Dikkat.
Fakat Neki koşmaya başladı galiba, anladılar diye bakıyorum.
Dikkat. Roketler ne zaman geliyor?
Comeback. Link'e bakmaya devam ediyor. Arkadaşını, takım arkadaşının arkasına bıraktı. Bakması için bu fight çok önemli olacak.
Kimsenin mislememesi lazım.
Neki ulti geldi ama Larok takım arkadaşını koruyor ve son pozisyon comeback mermiyi kaçırmadı.
Nice. Nice. on bir dokuz.
on bir dokuz B B L Pacific çok kritik bir round kazandı. B rahatsız edilmiyor ve garaja girme teşebbüsü yok. Buradaki tuzağı da kırma düşüncesi olmadı hiçbir zaman B B L Pacific'te ve oyunun dümdüz A olduğunu sanki anlayacaklar gibi duruyor. Lek yeteneklerin hazırladığı site'in içerisine girme çabasındalar.
P K bir round. Güzel entry.
Kraven'in kill aldı, yakındaki oyuncunun da farkında Eko bir tane vurdu belki ama son ultisi geliyor ve Mepiz'in yanıtı önemli olacaktı bu sopada.
Çok güzel ok. O Eko yine bir çıkardı abi. Hiç yoktan çıkar, kill çıkardılar.
Evan'da bu arada Omen'un desteği.
üçe
Ultiyle geldi
Site'ı aldılar.
üç.
buraya Odas ama dediğin gibi site'ı aldılar.
Roz'da operatör var.
Ve bu plant'i engelleyebilecek yetenekleri yok. Retake çabası. Rose'da operatör varken biraz zor gibi ve Larok da şok duruyor, flash duruyor.
Şimdi güzel bir crossfire var. Sop elinde operatörle bakıyor. Hemen spawn çıkışına doğru bir tane flash bırakıldı. Ve Sop Rose'u yakalamaya başardı fakat Loita hemen kill alıyor.
Eyvah. Oh!
Havadan gelen oyuncu Larok yakaladı ve smoke'tan çıkacak o da ama tabii iki açı var ve şöyle bir shoulder atmaya çalıştı smoke çıkışında.
Düştü. Ve on bir on bir mi?
Hayatta kalması önemli ve Larok bitirdi.
Ve on bir on bir. Eşitlik geldi. Comeback geliyor.
İnanılmaz bir ama oyunun biteceği yer A değil, B değil, C.
Ekonomi pozisyonu yüzünden burayı kalabalıklaştırdılar.
Oh, burada Odas şu an perde arkasında kalacak. B'de de erkenden yürüyen bir Kraven vardı ama e, düzeltiyorum, Rose vardı ama Neki yalnız ultilerle Kraven'i yakalamış durumda.
Ulti yiyeceğiz. Yedik. Larok da bir can.
Ha, göremedi rakibini.
Odaz, Odaz duyuyor ama şu an ses yaptı, yeri belli oldu.
Aa.
Comeback kör oldu, hemen paranoyadan geri kaçmak durumunda kaldı ama üzerine girecek
Aa.
Ne
fakat
Aa, nasıl vuruş?
ki öyle?
Odaz'dan çok ekstra bir vuruş var ve oyun dönüyor. Şu an Spike dönüyor. A site'ı alan çünkü bir yandan bir Loita vardı ama Sop'tan gelen Rose skoru sonrası.
Hayır. dört ve iki Larok otuz can.
İki oyuncu A'ya yerleşecekti ama Laron canı çok az.
Ya daha site'a yeni geliyor Larok.
Çok zor. Loita sendeyiz. Loita bir şey yap.
Ve plant'i o kadar geç alacak ki rakip oyuncular buraya yetişmiş olacak.
Loita bir şey yap.
Lloyd'a belli, tabii bir tane vurup çıkmaya çalışacaktır.
Ulti yok, bir şey yok.
Paranoyası da var ama oyuncular ekseriyetle Heaven'a doğru gidiyor ve hiç sağına bakmıyor, dikkat etmiyor. Gelen bir tane flash tamamen Link'e odaklanmış durumda. Lloyd'a üzerine smoke bırakacaktır. Stun atılmak üzere. Lloyd'a bundan etkilenir atıldığı takdirde bakalım kararı ne olacak.
Abi stun.
Paranoyası hazırladı.
Evet.
üç oyuncu birden bundan etkilenebilirler ve Lloyd'a paranoyayı çıkardı. Hala stun yok.
Abi stun çok korkutuyor.
Heaven altına geçebilir.
Şu stun'ı atın artık.
Larok da bir karşı yetenek hazırlayabilir buna karşı.
Larok yedi.
Heaven'daki oyuncu atlayacak. Lloyd'a ilk almayı başardı.
Eğim bozdu.
Atlayan oyuncunun farkında.
Loita iki.
iki iki artık.
Loita!
İyi bir smoke kararı.
Smoke'unu attı Loita.
T P'yi de kullanabilir burada.
Dayanıyor.
Lloyd'un üzerine gelecekler. Bir tane daha
Vay vay vay!
Loita bir tane daha vurdu.
geldi sonuna kadar geldi ve
Vay vay vay!
Ve Larok bir canla. on ikinci round.
Valorant!
dört ve iki.
Çılgın bir B B L Pacific roundu. Bu ne gerçekten?
<laughs>
İnanılmaz.
İnanılmaz.
Yani
Olağanüstü bir round.
B B R Pasifik kalitesiyle.
inanılmaz. Loita neler yaptı orada? Her şeyi yaptı. Smoke attı. Paranoya attı. Yer değiştirdi.
Loita ne güçlü durdun be orada.
Vurmaya devam etti ve
Gerçekten ve şimdi Odas Üzerine baskı gelecek.
Burayı bitirmek yakışır. C split geliyoruz hızlı bir şekilde.
Paranoya'yı gönderecektir C uzuna doğru.
Audas parodasını attı.
Site arkasında atılan yetenekler var. Comeback'in garajın içerisinde site arkasında destek olarak Eko geldi.
İki tütüleri yavaşlattılar. Kim açtı ultiyi? Kim açtı? Kraven Sop'u yakalıyor.
Kraven bu arada Sop'u yakalamış. A'dan açılma kararı geldi.
beş ve dört ultiye geldi.
Atılan site ultisinin sonrasında yerler açığa çıkacak.
Yerlerini biliyoruz. Ne biliriz, döneceğiz.
Neki'yi burada kovalama kararı gelebilir. Bir operatör olmadığını hatırlatalım her iki tarafta da ve şimdi Rose görecek rakibini dikkatsiz yakaladı.
Şahin on yedinci ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Dönme fake'i verdi ama Rose yemedi.
Burada Neki ters ayakta basamağa çıkacaktı ve şimdi
Aa!
Şimdi bir fake.
lurk'ü kesmek üzere iyi bir pozisyona Kraven ama kesemedi.
O yalnız Mepesi durdu. A boş A'ya gideceğiz.
Ancak yine de şimdi site'a daha erken ulaşacak bir B B L Pacific söz konusu.
Aynen öyle, hızlıca geçecekler gibi görünüyor. Plant alınacak birazdan.
dört ve üç.
Comeback'in bu arada ultisi de gelebilir round içerisinde. Şimdi Plant birazdan alınacak.
Ne oldu? Hızlı oynadılar. Bir üçlü attılar.
Bu arada
Saydı aldılar.
Oo.
E U dediğin gibi yani Eko
Oo, saydı sokmadılar bize.
Ulti geldi herhalde burada.
e, bir anda öne çıkıp engelledi Rush'ı neredeyse.
Yalnız geri döneceğiz. Onlar da geri dönüyor.
Eko döndü ve wallbang'lerden hasar da var.
Larok headshot yedi.
Şimdi B B L Pacific tekrar oyunu C'ye doğru döndürme kararı verdi.
Döndüler, yalnız burada trap de var.
Şimdi acaba bir pis çıkacak mı?
Çok hızlı geldiler.
Kritik bir karar var. Keşif geldi.
M P'si ne yapıyor?
Mepezi! Üçüncü kill geldi. Ekstra yapmayı başardı. Şimdi rakibin de yerini gördüler.
üç ve iki. Loita ve Larok. Yine Larok otuz can.
Tekrar Lote ile beraber Larok kaldı.
Yine Larok otuz can.
Larok, Loita bu sefer C-Side ikiye üç olacak.
Bir kere daha. Bir kere daha.
Larok garajın dibinde kaldı. Buradan çıkabilmek kolay değil.
Paranoya yok.
Flash'ı yedi Larok.
Loita yine vurdu.
Loita'dan gelen kill var. Sola geçenlerin farkındalar. Loita sola uçacak
Loita yine vurdu.
Loita!
ve iki oldu.
Yine
Larok!
Vay vay
Larok. on üç on bir.
Loita!
vay!
Larok B B L Pacific bam güm oynamaya devam ediyor.
Türkiye şampiyonu.
İnanılmaz bir final roundu performans tekrar.
<laughs> İnanılmaz. İki round arka arkaya aynısı.
Arda arda iki round, iki oyuncunun imzası ve B B L Pacific huzurlarınızda Valorant Türkiye Challengers Birlik Ligi şampiyonu.
Loita ve Larok.